Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ketix. Bugün demeden önce epeydir video atmadım. Bunun nedeni bankamda yaşadığım kısa ses sorunlarındaydı. Bir ay mı ne bilmiyorum ne kadar oldu. Epeydir video atamadım, kusura bakmayın. Ve 51 50 abone olduk. Aslında 51'di ama bir arkadaşımız çıkmış. Neyse çıkan neyse canı sağ olsun işte. Evet, epeydir beklediniz. O kadar videodan sonra çok dediniz. Gerçi kimse yoruma Entry Point istiyoruz diye bir şey demedi ama benim çekesim geldi. Demek ki millet istiyor. Dedim milletim istiyor. Olduk 50 abone. Dedim kırmayayım. Ve 50 abone özel Entry the Point'in 3. bölümü geldi. Evet. Fanteziye hemen başlama amaçlı. Burada bakalım gerekli eşyalarımı almışım mı? Evet, bu görev için gerekli bu 3 eşyayı almışım. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer oyun hakkında bilgiler de istiyorsanız, yani ben size bir gün bir tarih belirleriz, birlikte gireriz. Ben size bütün oyunun ayrıntılarını, nasıl gizlice oynayacağınızı hepsini gösterebilirim. Çünkü ben oyunu epeydir oynuyorum. Neyse şimdi bunları falan hasiktir çek. Hadi fanteziye başlayalım. Şimdi abi ben buradan öncelikle şu ve bir de şunu alıyorum. Bak bunu sonra alacağım. Bunu neden aldım bak. Normalde bu ikisini alırım ben. Şunu da almam ama lazım. Ben niye aldım? Üçünü bak. Şu şey bak, şu bir tane kablolu şeye benzer var ya, o K kart yerine hackleme yeri. Hani K kart yeri olur ya. O K kart bulamazsak onunla K kartlı kapıları bir defalığını açabiliyoruz. Sonra tekrar aynı şey yapıp tekrar kapıyı açmak zorunda oluyoruz. Bu görevde en çok K kart bizim işimizi görecek. Yani K kart çok, yani ikincilikte yer alır. Yani birincilikte de alır ama orasına çok karışmıyorum ben. Çok bilmiyorum. Ama K kart daha çok işimize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi buraya bir koruma gelecek. Üsttekini de devre dışı bırakacağım. Neden? İçerideki iki korumayı devre dışı bırakacağım. Böylece yani birazcık azlık görünecek. Yani. Böylece yani minik de olsa işimi biraz kolay yapacağım. Geç abim, geç geç. Vay anam papam tofaş. Bu arada artık videolar devam edeceğiz. Her gün böyle birer birer, hatta ikişer ikişer video atacağım. Yani nice'sınız yani. Gene benden geçiniyorsunuz. Ama beni kırmayın. Bir kanala abone olup like atarsanız hani beni çok mutlu edersiniz. Bu aralar zaten ulan bir zamanlar 14 abone olan ketix şimdi 50 abone. İnanılmazdım be. Ulan 14 abone olduğum videoları bile bazen izliyorum böyle, diyorum vay amık ne kadar günler geçmiş. Ailem beni seviyor ya. Bir de söyleyeyim, bazıları bu yan hesap falan açıyor diyorlar. Onlara ben çok bir laf edemiyorum. Kendileri şey yapıyorlar, bakıyorlar bizim başarımızı, ailemizi kıskanıp yan hesapla falan oldu diyor. Benim öyle bir şeyim olmaz.
Hani, bak yapmam demem bak. Yaparım ama hiç gerekmediği süreçte yapamam yani. Baktım mesela yeni bir kanal açtım. Hiç mi abone olmuyor? Tamam. Kendime minik bir destek olsun. Açarım bir yan ya da açmaya gerek yok. Zaten var da benim yan hesaplarım. Yani olurum ondan biriyle abone. Belki hepsiyle olurum. Ne değişecek yani? Aldığım birkaç abone. Para mı alıyorum da yani? Benim amacım ailemi büyütmek arkadaşlar. Yani belki ailemizi büyütebilirsek ileride Robux çekilişleri yaparım. Ama ben diğer YouTuber'lar gibi yani 5-10 Robux vermeye de tahammüllü değilim. 20 falan. Ben 50 falan veririm yani. Abi insanlar gelip orada sabırla bir Robux istiyorlar yani. Bunun amacı onlara bir 50 çıkartman lazım yani. Ama yine de diğer YouTuber'ların kararı da bu gitti, beni bıraktı. Bütün hayallerim gitti şimdi. Şimdi ben çok boş yapmayı kesip bu oyuna dalalım biraz. Fanteziye dalalım. Evet, kapıya tecavüz ederek açacağım. Bak. Açıl kapı, açıl kapı, açıl, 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 açıl. Açıl. Açıl lan. Bakın tecavüz ederseniz der kapı size açılır. O kızı bulacağım. Götüne mermi sıkacağım. Görecek o. Çişim geldi. Dur şuraya işeyim. Şşş, bakayım kimse gelmiyor değil mi? Ne var? Ne var? İşemek suç mu yani? Tuvaletler bozuldu. Allah Allah. Malı da gördün zaten. Namus mamus kalmadı. Irzıma ne diyeceğimi de şaşırıyorum. Ah. Orada tekrar özür dilerim. Ama size söz bundan sonra daha çok açacağım. Allah'ım sen şaka. Ajot Manager burada. Ajot Manager da bizim işimizi görecek. O yüzden Ajot Manager'ın burada olması lazım. Şimdi ilk önce iki tane şeyi halledip aşağıdaki detergent'ı halledeceğiz. En aşağıda bak detergent yazıyor. Burnit Domini yapmıyoruz. Burnit Domini'yle bir işimiz yok. Bizim işimiz o değil. Biz neyiz? Biz gizliyiz. Ve ben gizlilik işte şeyim. Şimdi normalde bazen şansınız olursa ya güvenlik şu yandaki güvenlik yerinde ya da burada bir kasa olur. Kasa içinden de key kart çıkar. Vault'un yani kasanın key kartı çıkar. Eğer ikisi de olmadı ben başka yerlerden çıkıyor mu orasını bilemem. Ama ben <coughs> kesinlikle korona değilim, merak etmeyin. Çok dışarı çıkıyorum ama boş verin. Oğlum hani ne olmuş yani? Ölelim gidelim yani. Neyse bu dönemlere geçeceğiz arkadaşlar. Biz hep birlikte yeneceğiz bu virüsü de. Benim amacım sizi bu kötü dönemde mutlu etmek arkadaşlar. Yani benim ailem çok büyük olmayabilir. Hiç büyük olmayabilir. Çok da küçük olabiliriz. Gerçi 50'nin neresi küçük orasını anlayamadım ama neyse.
Biz dost bir aileyiz. Bizim öyle şeyler diğer kanallarla düşmanlığımız olmaz. Olursa da yaparız bir şey yani. Yani iş şeye bağlamayız. Deriz buluşmayalım, konuşmayalım. Birbirimizin kanalına da abone olmayalım. Bu işi temelden güzelce tatlıca bitirelim. Bu arada K-kart çıktı kardan he. Oğlum K-kart çıkmasaydı zaten direkt kafana sıkacaktım. Hadi yırttın he. Çünkü çok boş yaptım. O yüzden bana söyleyebilirsiniz. Hadi devam edelim. Kameraları ekle. Ekle ekle. Bak şurada mavi bir tofaş gördüm. O mükemmel, gözüme kaptırdım o tofaşı. Hadi oğlum hackle hackle. Bu atan da alarmı çalıştırıyor. Sıksam bir şey olmaz. Ya da şöyle gelip bassam bir şey olmaz. Basamıyorum ki. Her tuşu deniyorum. Yine olmuyor. Tamam, şimdi üst katın kameraları disable oldu. Yani artık devre dışılar. Bize artık bir şey olmaz. Bir de ben bu bölümü operatif modda bitirdim. 3 bölümü de operatör modda bitirdim. Bak en zor moddan, çok zor mod yani kısaca. Operatör mod çok zor mod. Yani o derece arkadaşlar ben gizlilik oyunlarına tamilim. Yani bu oyunların kitabını yazdım ben. Yani ya ben çocukluktan beri bu oyunlara kafayı veriyorum. Nedeni hoşuma gidiyor abi. Hele şöyle birini bayıltıp kıyafetini falan alıyorsun ya. Mükemmel oluyor. Ben öyle çok oyun biliyorum. Mesela Alex Neskan bir ara çekerim he. İlk bölümde bir tane böyle askerli yere gidiyoruz. Ben orada bütün komutanları öldürüyorum. Hepsini şeyini giyiyor. Gerçi 3 tane komutan var. Biri, ikincisi albay gibi görünüyor. Diğeri ise diğerini soramam. Herhalde diğeri Maraşal gibi. Ama böyle biraz daha artist. Şşş, artist. Oğlum benden şüphe duymayacaktın. Headshot atacağım kafana. Sen gel. Sen gel benimle, gel gel. Biliyorum bu video çok şey olmadı ama yani niye video atıp atmadığımı da sizin biraz anlamanız lazım. Sonradan yani kanalı falan mı bıraktı bu eşşoğlu eşek? Niye video atmıyor bu piç falan demeyin. Piçler şey diyebilirsiniz. Yani ben sizin küfürbaz olduğunuzu düşünüyorum. Niye düşünmüyorum oğlum? Beni izleye izleye küfürü öğrenen de olabilir. Öğrenen de olabilir. Benim şaşırdım YouTube benim bu kadar küfür etmeme rağmen benim videolarımı silmemesi. Silmemesinin nedeni ben videoyu düzenlerken çocuklara göre olmadığını söylememin amacıdır herhalde. Bak kafa çalışıyor bizde. Canlı derse falan gerek yok yani. Zaten girmiyorum da. Ya canlı ders canlı ders. Evet, bütün kameralar disable oldu. Artık hiçbir kamera bize yılışamaz veya bir şey yapamaz. Bu kasanın içinden, ha bu arada görevin ne olacağını anlatmayı unuttum. Yani niye video atıp atmadığımı öğrenmeniz için biraz kafam dağıldı. Şimdi biz bu görevde bu kasayı açacağız.
Kasanın içinden bir şey alacağız. Bir tane böyle yeşil kutu. O kutunun içinde ne var Allah bilir. Ben bilmiyorum. Oyunun yapımcısına sormak lazım. Şu anlık ben K kartı anca müdürden alırım. Ama önce üst katı bitirmem lazım bak. Herkesi bayıltsam da üst kata 2-3 kişi daha geliyor. Onları da bayıltmak zorunda kalıyor. Neyse üst katta çok kişi yok yani. Müdür gelir. Ben bunu direkt indiririm yani. Öncelikle ben genellikle bu tarafa gelirse şey yapıyorum. Buranın kapısını açık tutuyorum. K kartla açıyorum. Müdürü kendime çektiğim zaman kapıyı açıyorum. Şu tarafa gelirse de müdürün tarafını açıyorum. Bir personel geldi. Merhaba personel. Merhaba, merhaba, merhaba. Nasıl gidiyor işler? Sen nesin? Personel müdür müsün? Nesin öyle? Oğlum var ya yani hiç umursamıyor bak. Hiç umursamıyor. Bilgisayar o tarafta, o tarafta. Neden? Karşı binada adam gördüğün onlara mı bakıyor? Vallahi karşı binaya bakıyor le. Ne var karşı binada? Ana! Dıdıdıdın. Tövbe bismillah, ne oluyor la? Köpek balıkları aldı götürdü sandım. Şşş, müdür gel. Şşş, şşş. Amanı sikerim seni. Kıpırdama sakın ha, götünü bile kıpırdatma. Müdür, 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 müdür. İkisini indir, ikisini indir. Müdür öldü, tamam, müdür öldü. Allah kahretsin, fena oldu bu. Bu çok kötü oldu, bu çok kötü oldu. İkisini de saklamam lazım, bu çok kötü oldu. Allah kahretsin, bu çok kötü oldu. Hemen, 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 hemen. Personel gelmeden. Hemen ver müdürü, ver müdürü, müdürü ver. Ver, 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 ver. Personel gelmeden, personel gelmeden. Allah kahretsin, neyse toparladık, toparladık, tamam. Oh, ucuz yırttım, Allah çarpsın. Ve Vault Key kartı da elimize geçirdik. Şimdi aşağı gidip kolayca kapıyı açarım. Fakat senin gibi ben personel müdürünün daha ağzına işeyim emi. Az daha altıma işiyordum var ya. Gitti gitti, kalbim duracak daha az daha. Şimdi gelelim şeye. Normalde bundan birini yapınca şey oluyor. Bunlar sanki tamamlanmış gibi oluyor. Neyse üstte bir tane görev. Aynen üstteydi değil mi o? Neyse Allah'tan üstte çok adam yok ya. Vallahi üstte çok adam yok. İyi ki indirdim he. İyi toparladım bak. Artık hanginiz dua etti toparlasın diye. Kim ettiyse Allah ondan razı olsun. Gerçi kimse etmemişti gerçi. Bu videoyu daha yayınlamadım. Ben şuradan Acırt Manager'a gireyim. Normalde personel de olsam giremiyorum. Aslında bir tane benim avatarımda müdür kıyafeti de var, biliyor musun? Hatta güvenlik kıyafeti bile var ama işe yaramaz arkadaşlar. Ben şimdi gidip burada yani benim avatarımdaki müdür kostümünü giysem de beni müdür olarak görmezler. Müdürü devre dışı bıraksam da ben nereye girsem masum, sivil olarak görünüyor. Bu oyunun programlaması böyle. He, müdürün düz kostümünü giyebilsek güzel olurdu. İki müdür olarak takılırdım yani. Kim yani müdüründen şüphe duyacak ki yani?
Müdür müdür ya, müdür iyi ya. Şimdi bunu ekleyip yan tarafa geçiş yapacağım. Bu arada böyle oyunları bitirmek için, yani görevleri yapmak için benim videolarımı da izleyebilirsiniz. Bunlar gerçekten çalışıyor. Çünkü bunların hepsini ben kendim oynuyorum. Yani bu videonun bir fake olduğunu düşünmüyorsunuz. YouTube'da nerede arasanız yani kimsenin bu videoyu çektiğini bulamazsınız. Sadece benim bulabilirsiniz. Karakter de bana ait. Gerçi sizi inandırmak için yapmam gereken de bir şey yok. İnanmak size kalmış. Evet, arşivden garip fotoğrafları arıyoruz. Ben buraya personel olarak da girsem şüpheliyim anasını satayım ya. Nasıl iş bu, anlayamadım gitti. Buradaki garı fotosunu almışlar bakayım. Alexis Texas'ın fotoları lazım bize. Şu Halkon'a göndereceğim, Halkon'a. Alexis Texas lazım. Alexis Texas istiyor adam. Ulan biz daha Alexis Texas bulamadık. Adam bize gidip bu arşivlerden Alexis Texas bulmamızı istiyor. Nasıl iş la bu? Aşağıdaki şeylere bakamıyor. Sadece ortadaki şeylere bakamıyoruz. Bu arada arkadaşlar POB yeni güzel efsane modlar yükledim. Yemek modu. Hatta ikinci savaş modu bile var anasını satayım. Bak yalanım yok. Vallahi gösteririm videonun sonunda. Vallahi gösteririm bak. Alman askerleri falan. Onların subay şapkaları falan var. Silahlar falan var. Bıçak çok yok ama. Ve bunların hepsini Steam'den indiriyorum. Bak oyunu Steam'den almadım ama atölyesine istediğim her şeyi indirebiliyorum. Bunu nasıl yaptığımı sadece ve sadece 55 abone söyleyebilirim. Bak POP'ye eğer linkli mod indirmek istiyorsun. Bak Steam'deki istediğiniz modu bak şakam yok. Ben hepsini indirdim. Hepsini indirmedim modları. Sadece canımın istediğini indirdim. Çok da bir mod yok ya. Doldurmuyor. Yani gerçek sınır yok. İstediğin gibi doldurabilirsin. 1.12'si çıkmış. Orada böyle şeyler meler çıkmış. Kan tank falan böyle. Böyle hani kanını falan emiyor. Sonradan bunu kanını tekrar böyle geri verip ya da başkasına falan böyle. Böyle böyle şeyler işte abi. Neyin kafası bu? Evet kesinlikle burada Alexis Texas. Allah kahretsin. Geri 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 bas bas bas. Orada mı durdu? Tamam devam et. Bu da şey trespassing. Tamam şimdi sensör fotoğrafını bize gönderecek. Rose gönder oğlum. Gönder oğlum ne lan? Kızım gönder.
Biz de nasıl teşkilatız anasını satayım. Bugün de çok isyanlıyım lan. Arka sokaklar izliyordum. Ulan yıl oldu 2020. 520'lerde mi ne bölümlere geldik. Mesut birinci bölümden bilmem 500 kaçıncı bölümlere kadar komiser lan. Oğlum adamı başkomiser yapın lan. Adam terfi istiyor, terfi terfi. Çok mu bir şey lan? Adam başkomiser olsun lan. Ulan Rıza müdür bile şey oldu lan. Amir de emniyet müdürü oldu lan. Oğlum Hüsnü başkomiser oldu. Mesut olamadı lan. Oğlum her gün ağlıyorum lan şu adamı, biliyor musun? Edit bilsem editleyip şey yapacağım yani. Tamam. Şimdi yukarı gidip oradaki drill'i alma vakti geldi. Normal keycard'da çok bir işim var mı? Var. Şu kapıyı açmak için. Dur lan, açacağız kasayı. Topuk. Run. Çaldık malzemeleri. Şaka şaka, daha çalmadık. Ama çok az kaldı bitmesine. Bu ara sizi çok eğlendirmeye bilirim yani. Bu aralar biraz şeyim yani. Yani şey yapıyorum yani, biraz korkular var biraz. Korku derken yani şimdi epeydir video atmadım. Artık kimsenin de artık ilgisi falan kalmamıştır falan diyorum. Hani kısaca siktir çekilmişimdir diyorum falan ama sizin bana öyle bir şey yapacağınızı sanmıyorum. Ben size güveniyorum. Ya bunları kafaya takmanıza gerek yok arkadaşlar. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Hop hop, mükemmel bir parkur aktif. Evet. Koş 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 koş. Oğlum mükemmel. Nice. Bu arada Mr. President atmadım biliyorum. Oğlum şu Mr. President'ı her gün ara sıra izliyorum. İki kere izledim lan. Oğlum o kadar güzel çekmişim ki var ya. Oğlum gülmekten öldüm lan. Oğlum bir an dedim ben bunları çekerken hiç gülmedim mi? Oğlum hiç gülme krizine girdim. Kalp krizi geçirmediğime şükrediyorum lan. Ya gülmekten karın kası yaptım anasını satayım. Şaka yapıyorum he. Bunun şaka olduğunu herkes anlayabilir. Ama olur, niye olmasın? Azıcık yemek, iç, yanına bir mısır, bir de komik video yapabilirsin diye düşünüyorum. Ben normalde normal drill de alabiliyorum. Arka tarafta drill yeri var ama o drill'i kullanırsan o sesli bir drill. Herkes uyanır, sonra polisler FBI open the door. Ben de sala. Polislerin hiçbiri ölmüyor ki, bitmiyor polisler. Sınırsız polis. Eğer bu video 15 dakika kalırsa şey yapacağım. Böyle bazıları böyle oda kuruyorlar. Mesela şey diyorlar. Ryan'ı çökerttik videosu var ya, onun için grup kuruyorlar. Böyle katılıyorlar. Böyle takımca Ryan'ı çökertme şeyi var. Artık kasayı açabilirim. Artık sensörler devre dışı. Kasanın sensörü devre dışı. Normalde açarsam kasanın içine girer girmez sensörler açılacak. Şimdi hemen koşacağım. Neden? Çünkü bazen oraya görevli geliyor.
O görevli de görünce şey oluyor. Hemen onu indirmem lazım. Geleceksen gel hadi. Gelecek mi? Bakayım geliyor mu? Bir şey. Birileri geliyor mu? Vallahi kimsenin geldiğini düşünmüyorum. Normalde lockpick'te de açardım da neyse. Bununla da açılır. Bunları da kullanırız. Hop. Herhalde bu. Benim anladığım bu. Bakayım lan kimse falan gelmiyor değil mi? Bazen böyle sıkışmaktan sonra çıkıyorlar böyle baktan. Geliyorlar sonra anamkini görüyoruz. O kadar emeğim var lan, canım çıktı. Evet arkadaşlar, yani eğer siz bu oyunu oynamak istiyorsanız linkini atarım size yorumlarda. Yorumlara da atmam gerekiyor. İşte aşağıda koyarım. Eğer takıldığınız bir görev olursa benim videolarımı izleyin. Mesela bu videomu izleyin. Rahatlıkla geçersiniz. Merak etmeyin. Sloganımız ne? Ketix'te eğlence ve kalite tesadüf değildir. Bunu herkes görmüştür inşallah. Sloganı da öğretiyorum he. Daha şirket de kurmadık. Şirket de kururuz. Gerçi 50 aboneyle ne şirketi kuracağım amına koyayım. Benim amacım alem büyütmek. Aslında YouTube bana 5 lira verse kötü olmaz. Niye oğlum? Maskemi takar giderim dışarıya falan, döner möner yerim. Niye yiyemem mi? Sıkıldım yani. Evde otur otur. Dönerleri özledim. Okul açıkken öğlenleri döner yerdim. Şimdi döner bile yiyemiyorum. Ve bu görevimizin de sonuna geldik. Evet. Ay belim ağrıdı. Kanser oldum. Ay ölüyorum. Uy. Evet arkadaşlar, bir günde bir görevi bitirdik. Kasadan bir şeyler çaldık. Müdüre El Fatiha ettik. Yaptık da yaptık. Bu arada müdür kıyafeti falan var demiştim. Onları da göstereyim size. Bu benim şimdi Halkon. Bunları ben bir tane YouTube'da gördüm. Bunların kodlarını falan vermiş. Şimdi bunlar oyunun genel kıyafetleri. Bunlar zaten oyunda siz gelir gelmez veriliyor. Nerede bir çıksın. Hadi anasını satam. Kamocek. Aa bak, bu polis kıyafeti. İlk bölümdeki polis kıyafeti. Bu ne? Steel Cop. Ha bu da şey gençler. Black Site'deki görevlilerin kıyafeti. Bunu sizin bilmenize gerek yok. Bu da normal kıyafet. Gördüğünüz gibi müdür kıyafeti var da. Herhalde gitti. Var da ben de bulamadım. Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Sıradaki görevimiz The Lakos. Bu birazcık zor bir görev. Hele ki Disguise'da bir tane bölümde herkesi bayıltıp ya da bayıltıp öldürmemiz gerekiyor. Bak herkesi. İşte o zor. Ben o bölümü biraz geç yaptım. Ben size bugün elimden geldiği kadar iyi bir video çekmeye çalıştım. Evet, epeydir video atamadım. Bunun için bana kızmanıza da bir şey demiyorum.
İsteyen oynayabilir. Entry Point yazdığınızda zaten çıkar. Ha. Adım da Gamer Gamer 5. Bu arada benimle oyun oynamak ya da follow atmak istiyorsanız bu hesabın adıyla bana atabilirsiniz. Oyun falan oynarız. Parkur falan yaparız. O bir de ama ağlatırım seni, söyleyeyim onu. Ben size bir gün çok iyi de olmasa, komik de olmasa bir video çektim. Ama bundan sonra size söz, her gün böyle 1-2-3 video atacağım. Başlayacağım. Seriye devam ki. Ve PP yeni modlar indirdim. Onlara da devam edeceğiz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ailemiz inşallah çok büyür. İyi, bayağı da gelişiriz inşallah. Benden bu kadar. Size çok seviyorum. Allah'a emanet olun.